Merhaba arkadaşlar, üç dört beş A Y T Matematik kitabının polinomlar testini çözeceğiz. Burada benim soru çözüş tarzımda biraz ekstra bilgiye fazla girebileceğim için, kendi yorumlarımı da katabileceğim için soru çözümleri uzayabilir. Bundan dolayı da tabii ki başka hocalar tercih edebilirsiniz. Umarım yararlı olacaktır soru çözümlerimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soru birde arkadaşlar ifadelerinden hangileri polinom diyor. O zaman polinomun biz tanımını bilmemiz gerekiyor. X'in kuvvetleri arkadaşlar doğal sayı olacak. Yani sıfır veya pozitif sayılar olacak. Bu durumda polinom e, diyebileceğiz fonksiyonumuza. Mesela birincisinde arkadaşlar dereceler ne? Şurada ikiyi görüyoruz. Burada biri görüyoruz. Şurada da yazılmamış olan sıfırı görüyoruz. sıfır, bir, iki. Bunlar doğal sayı olduğu için arkadaşlar birincisi polinomdur diyeceğiz. İkinciye geçtiğimizde arkadaşlar x'in şurada bir de sıfırıncı kuvveti var. üç ve sıfır var. Bunlar pozitif ve doğa, e, sıfır ve pozitif sayılar oluyor. Burada kat, kat sayıların iki bölü üç ile eksi bir bölü iki olduğunu görüyoruz. Bunlar rasyonel ama kuvvet olmadığı için yani katsayılar istediği şey olabiliyor. Biz sadece derecelere bakıyoruz. sıfır ve üç var burada derece olarak arkadaşlar. Bu da bizim koşulumuzu sağlıyor. Demek ki ikincisi de polinom diyeceğiz arkadaşlar. Üçüncüye geldiğimizde de Rx arkadaşlar. Şunu yeniden yazarsak x kök x'i x üzeri bir bölü iki artı iki yazarsak şurada bir x'in derecesi bir bölü iki, bir tane sıfır arkadaşlar. Bu doğal sayı olmadığından üçüncü ne diyeceğiz? Polinom değildir diyeceğiz arkadaşlar. Px mesela eşittir yedi gibi sabit bir polinom verilirse bize arkadaşlar biz bunu şöyle yazabiliyoruz. Burada derece sıfır doğal sayı olduğu için e, px eşittir yedi bir polinomdur ama sabit polinom olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Soru iki. Polinomun katsayılar toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir terim, iki terim ve üç tane terim var. O zaman üç tane katsayı var arkadaşlar. Bunların toplamı da beşe denk gelecek. Ama biz katsayıları bulurken arkadaşlar x'e bir vererek x'i e, ne yapıyoruz? Yani çarpmada etkisiz hale getiriyoruz. Bu durumda üç çarpı birin karesi arkadaşlar artı dört çarpı bir eksi iki diyoruz. Bu da yine bize üç artı dört eksi ikiyi veriyor. O zaman katsayılar dendiğinde arkadaşlar P biri bulacağız diyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu genelde x eşittir bir aldığımızda bize katsayıların toplamını veriyor. Mesela px eksi bir gibi bir polinom verilirse bu sefer x'i etkisiz hale getirmek için bir veriyoruz ama ne oluyor? Katsayılar bulmak için P sıfırı bulmuş oluyoruz. Burada lütfen kafa karışıklığı yaşamasın. Yani size bir polinom verilirse arkadaşlar mesela px eksi bir eşittir x kare eksi üç x artı yedi denirse p x eksi bir polinomun katsayılar toplamı denirse siz yine x'i bir almanız gerekiyor. Çünkü burada sadece katsayıların kalması için her zaman x'i bir yapmanız gerekiyor.
Bu durumda px eksi px eksi birin katsayılarını bulmak demek P sıfırı bulmak demek arkadaşlar. Ama px verildiğinde her zaman için P bir size katsayıları verecektir. Bu ayrımlara dikkat edelim. Üçüncü soru olmak üzere px polinomun sabit terimi dört olduğuna göre m kaçtır diyor arkadaşlar. Px polinomunun sabit terimi isteniyorsa mesela şöyle bir px polinomu yazayım arkadaşlar. dört x kare artı üç x artı yedi yazdım. Burada sabit terim ne arkadaşlar? yedi. Ben bunları yok edersem, yok edebilirsem sadece yedi geride kalır. O zaman şu x'i sıfır aldığım anda arkadaşlar ilk baştakiler yok oluyor. Demek ki P sıfırı bulursam Px polinomunun sabit terimini bulmuş oluyorum arkadaşlar. Şimdi P e, sabit terimini bulabiliyorsam bize demiş ki Px polinomunun sabit terimi dört. Yani bu da P sıfırın P, e, P sıfırın dört olduğu anlamına geliyor aynı zamanda. O zaman şurada bana verilen polinomda P sıfırı bulmaya çalışacağım. X'e eksi bir verirseniz arkadaşlar P sıfırı bulmuş olursunuz. Bu da dörde eşit olması gerekiyor. Yani P x'i eksi bir alıyorum, artı bir diyorum, eşittir. Eksi birin karesi artı m çarpı eksi bir, eksi bir eşittir dört dersem arkadaşlar bu durumda şurası bir geliyor. Eksi m eksi bir eşittir dört. Bunların toplamı sıfır ediyor. Buradan da eksi m'in dört geldiğini görüyorsam m'in eksi dört geleceğini söyleyebilirim. Cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Şimdi bir tane polinom vermiş arkadaşlar ve sabit polinom demiş. Sabit polinomsa bu x'li terimin kalmaması gerekiyor. Çünkü x kalırsa her x değeri için farklı bir değişik sonuç gelecek, görüntü gelecek. Ben bunu istemiyorum. X olmasını istiyorum. X olmazsa o zaman px eşittir mesela burada iki a gelecek. O zaman ne olursa olsun P bir de iki a, P iki de iki a hep böyle sabit kalacak arkadaşlar. Demek ki şurayı sıfır yapmam lazım. X'in katsayısı sıfır olsun ki x gitsin. O zaman Px eşittir arkadaşlar a'nın yerine üç almalıyım ki üç eksi üç çarpı x artı. O zaman a'yı üç aldıysam burayı da iki çarpı üç alacağım. Burası sıfır olduğundan şura altı olacak. Px eşittir altı polinomu geldi arkadaşlar. Px altı ise a'nın ne olduğuna bakmaksızın P a'nın da altı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü sabit polinomdan bahsediyoruz arkadaşlar. Soru beş arkadaşlar. Px polinomu verilmiş bize. üçüncü dereceden bir polinom. Polinomun x eksi bir ile bölümden kalan kaçtır diyor arkadaşlar. İlk öğrendiğimiz şey şu. Eğer sizden bir px polinomunu x eksi bire böl diyorsa x eksi biri sıfıra eşitliyorsunuz ve x eşittir bir alıyorsunuz. Bu durumda P bir size cevabı veriyor arkadaşlar. Yani P bir, e, Px polinomun x eksi bir ile bölümden kalanı verecek. O zaman Px polinomu zaten neydi? X küp artı dört x eksi iki idi. P bir polinomu arkadaşlar eşittir bir artı dört kere bir dört eksi iki eşittir beş eksi ikiden üç buluyoruz. P bir üç ise Px polinomunun x eksi bir ile bölümden kalan üç diyeceğiz arkadaşlar. Ama biz burada başka şeyleri de konuşalım istiyorum arkadaşlar. Normal bir polinom bölmesi diye bir şey var. Şunu hatırlatmak istiyorum. on üç bölü beş yaptığımızda arkadaşlar burada üç defa var. E, iki defa var. on diyeceğim ve üç kalacak. Biz bunu nasıl yazıyoruz arkadaşlar? on üç eşittir beş çarpı iki artı üç diyeceğiz değil mi? Burada polinomlarda da bu olayı, yani klasik bölme olayını ve yazdığımız denklemi sürekli kullanacağız arkadaşlar. Bizden aslında şöyle bir şey istiyor. Px polinomunu diyor arkadaşlar x eksi bire böl. Bir tane qx bölüm gelecek. Bir tane bx de kalan, yani şurası kalan oluyor arkadaşlar. Kalan, bölüm ve bölen diyeceğiz. Burada şöyle bir şey yazacağız. Px eşittir x eksi bir çarpı qx artı bx diyeceğiz arkadaşlar. Bizden şunu istiyor. Bunu unutmayalım. Şimdi genelde bu tarz sorularda şu x'i kaç alacağım gibi bir kafa karışıklığı da yaşanabiliyor. Bu kafa karışıklığını aşmanın tek yolu denklemi böyle yazmaktır arkadaşlar. Bakın px polinomunu x eksi bire bölüyoruz. Şu bölüm oluyor arkadaşlar. Bu da kalan oluyor. Demek ki ben burayı, yani şuradan kurtulup sadece bunun kalmasını istiyorum. O zaman şuradaki x'i bir almam lazım. Onu bir alırsam şöyle bir şey geliyor. P bir eşittir bir eksi bir çarpı Q bir artı B bir oluyor arkadaşlar. Şurası gördüğünüz gibi gitti. Sadece kalan kaldı elimde. O zaman demek ki biz P biri bulacağız. Yani buradan hangi P'yi bulmam gerektiğini anlıyorum ve buraya uyguluyorum. Şimdi bu bölme denklemini sürekli yazmak gerekiyor. Bunun haricinde bölme sorularında polinom bölmesini de yapabiliyor olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir sadece şunu söyleyebilirim. Mesela x eksi bire bölünürse kalan sabit sayı olur arkadaşlar. X kare işte atıyorum x kare eksi üç x artı ikiye bölünürse bizim kalanımız e, doğrusal bir fonksiyon olur. Şöyle olur. X küplü bir şeye bölünürse bir derece düşürüyorsunuz. A x kare artı bx artı c. Kalan böyle olur arkadaşlar. Yani kalan hep bölenin derecesinden bir aşağıda olmak zorunda arkadaşlar. Bunun için bir de polinom bölmesi yapalım. X küp artı dört x eksi iki bölü x eksi bir diyorum arkadaşlar. Önce x küp bölü x diyorum. Yani şunu şuna bölüyorum. X kare geliyor. O zaman demek ki x kare kadar var. X kare ile çarpıyorum. X küp eksi x kare. Sonra burası eksiyle çarpınca şu artı oluyor. Bunlar gidiyor. X kare artı dört x eksi iki geliyor. Bu sefer de x kare bölü x eşittir x diyorum. Demek ki buraya artı x yazacağım arkadaşlar. Çarptığımda x kare eksi x olacak. Şurası yine eksiyle çarpıldığında bunlar gidecek ve beş x eksi ikiyi bulacağım. Burada da beş x bölü x eşittir beş diyeceğim. Burası artı beş oldu.
beş x ne diyeceğim? Eksi beş. Şuraya eksiyle çarptığımda burası üç kalacak arkadaşlar. Demek ki biz polinomumuzu, px polinomumuzu istersek şöyle yazabiliyoruz. X eksi bir çarpı x kare artı x artı beş ve artı üç şeklinde de biz bu polinomu yazabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bölme için bu kadar yeterli. Altıncı soru arkadaşlar, px qx'e eşit diyor. Bu ne demek arkadaşlar? O zaman demek ki şununla şu aynı olacak. Şununla x'li terim aynı olacak. O zaman bu x'in katsayıları bir tanesi dört eşittir b artı üç olması gerekiyor değil mi? Yani x terimlerin katsayıları aynı olması için. Bu durumda b eşittir dört eksi üçten b eşittir bir buluyoruz arkadaşlar. Diğer tarafta sabit terim altı, sabit terim altı. Burada da ne diyeceğiz arkadaşlar? A da altıymış arkadaşlar. Demek ki A ile B'nin çarpımı altı çarpı birden altı gelecek. Bu arada sabit terim arkadaşlar grafikte y'yi kestiğimiz nokta sabit terim oluyor. Burada altı oluyor Px polinomunun Px çarpı Qx. Px ya da Qx eşit olduğu için altıda kesiyor diyebiliriz arkadaşlar. Yedinci soru derece sorusu arkadaşlar. Derece bir polinomun kuvvetinin en büyük olduğu terimin e, kuvvetidir arkadaşlar. Yani burada x altı ya. O zaman biz diyoruz ki derece Px arkadaşlar nedir? altıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi siz böyle sorularda arkadaşlar direkt Px eşittir x altı kabul edebilirsiniz. Bu sizi hiçbir şekilde yanılgıya götürmez arkadaşlar. Bize demiş ki Px ile Qx'in çarpımının derecesi. Arkadaşlar iki tane polinom çarpılıyorsa yeni bir polinom gelir. Yani Px çarpı Qx eşittir Rx'tir. Demek ki derece Rx nedir? on birdir arkadaşlar. E şimdi ben elimde Px'te x altı var. Şimdi x altı ile diyelim ki Qx için de x üzeri n yazayım. Ne olacak? Bunlar nasıl bir sonuca giderler? altı artı n eşittir x üzeri on bir gelsin istiyor benden. Şimdi burada gördüğünüz gibi üslü kazanım işin içine girdi. Demek ki n değerini burada beş almam gerekiyor arkadaşlar. Qx'in derecesi beştir diyeceğiz. İfadesinin bir polinom olduğuna göre arkadaşlar ne dedik? Dedik ki kuvvet doğal sayı olacak. Yani doğal sayıysa o zaman sıfır, bir, iki, üç diye gidebilir üstler. Şimdi o zaman yedi eksi x, yedi eksi n'in ya sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük olması gerekiyor. Diğer tarafta n eksi ikinin de ya sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük olması gerekiyor. O zaman n büyük eşit iki. O zaman burada da n küçük eşit yedi diyoruz. Demek ki ben n şöyle yazarsam daha rahat görürüm arkadaşlar. Burada birden yediye kadar sadece bir yok içlerinde. O zaman altı tane n değeri olabilir diyorum arkadaşlar.
Polinomun sabit terimini istiyor arkadaşlar. Sabit terimin önemi ne dedik arkadaşlar? Şöyle bir biz şey çizdiğimizde grafik. Şöyle diyelim şuradan geçiyor. İşte burası sabit terimdir arkadaşlar. Yani x'in sıfır alındığı yerde y grafiğini kestiği noktayı bize veriyor. O zaman ben burada x'i sıfır alırsam sıfır eksi ikinin küpü çarpı e, sıfır artı ikinin karesi arkadaşlar eşittir eksi sekiz çarpı dörtten eksi otuz iki buluyorum arkadaşlar. Yani sabit terim her zaman için arkadaşlar px şeklinde verilmişse sabit terim sabit terim p sıfırdır arkadaşlar. X'i sıfır aldığımızda sabit terim gelir. Burada da grafikte de y'yi kestiği noktadır diyebiliriz. Evet. Px polinom verilmiş. Px eksi birin x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bu x'in yerine ne yazacağım sorusu kafanızı karıştırırsa arkadaşlar şöyle yazın. P x eksi bir bölü x eksi ikiye bölünüyor. Qx geliyor. Kalan da bx ya. Şimdi ben şunu istiyorum değil mi? Sadece bu kendi başına kalsın istiyorum. O zaman px eksi bir eşittir x eksi iki çarpı qx artı px yazıyorum. Bx yazıyorum. Burada x'i iki almam gerektiğini görüyorum. O zaman ben şöyle yazıyorum. P iki eksi bir eşittir iki eksi iki çarpı qx artı b iki diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurası sıfır oluyor. Demek ki ben arkadaşlar neyi bulacağım? P biri bulacağım. P bir bana kalanı verecek. O zaman P biri bulacaksam burada x'i bir alıyorum. bir eşittir bir eksi ne diyeceğim? birin karesi artı üç diyeceğim. Bunlar birbirini götürdüğünde cevabımız üç geldiğini göreceğiz arkadaşlar. Biraz da tam bildiğimiz şekilde çözelim arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki mesela px eksi bir polinomunun x eksi iki ile bölümü isteniyorsa x eksi iki eşittir sıfır diyeceğim. X eşittir ne diyeceğim arkadaşlar? iki diyeceğim. Eğer x iki ise şuradaki x'in yerine iki koyacağım. Çünkü px'in bölümünü sormuyor arkadaşlar. Yani px'in x eksi iki ile bölümü nedir diye sormuyor. Bize px eksi birin x eksi iki ile bölümünden kalanını soruyor. O zaman şuradaki x'in yerine iki koymamız lazım. Bu durumda p iki eksi bir eşittir p bir. Aslında bize p biri soruyor. O zaman burada bir koyduğumuzda bir eksi bir artı üçten şunlar gider değil mi? P bir eşittir üç gelir. Kalan da üç olur diyebiliriz. Yani evet, bu kadar yeter. on birinci soru px eksi bir polinomu verilmiş arkadaşlar. Diyor ki px'in x artı iki ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi px'in X artı iki ile bölümden kalanı soruyor. O zaman şurası için ben diyorum ki x artı iki eşittir sıfır, x eşittir eksi iki. Demek ki şurada x'in x gördüğüm yere eksi iki koyacağım. Benden p eksi ikiyi istiyor arkadaşlar. Evet, p eksi ikiyi istiyorsam buradaki x'in yerine ne koymamız lazım? Eksi bir koymamız lazım. O zaman yazalım. P eksi bir eksi bir eşittir. Eksi birin karesi eksi dört çarpı eksi bir artı bir diyeceğim. Burası pozitif gelir. Şuna da pozitifleşir. Artı dört olur. Artı bir, altı değerini buluruz. P eksi iki altı ise arkadaşlar demek ki Px'in x artı iki ile bölümünden kalan ne diyeceğim arkadaşlar? Burada da sonucumuz altı geldi. Evet, başka bir şeyler yapabilir miyiz? Gerek yok. Şimdi Px Qx polinomunu çarp diyor. Arkadaşlar iki tane polinom eğer çarpılıyorsa yeni bir polinom gelir. Yani Rx gelir değil mi? Bunun da x artı bir ile bölümden kalan kaçtır demiş. O zaman ne yaparız burada arkadaşlar? Mesela istiyorsanız ne yapalım? Çarpalım istiyorsanız. İstemeseniz de çarpalım. X kare çarpı iki x kare artı x arkadaşlar. Bu durumda ne diyeceğim? Eşittir. Şunu bir çarpıyorum. iki x üzeri dört geliyor arkadaşlar. Sonra x kare ile x'i çarpıyorum. Artı x küp geliyor arkadaşlar. Sonra eksi x ile iki x kareyi çarpıyorum. Eksi iki x küp geliyor. Sonra eksi x ile x, e, x'i çarpıyorum. Eksi x kare geliyor. Bunu yeniden düzenlediğimde şunlardan eksi x küp oluyor. Eksi x kare. Bu ne arkadaşlar? Çarpımlarının polinom hali. Şimdi bizden Rx'in x artı bir ile bölümünden kalanı soruyor. X artı bir eşittir sıfır dersem x eşittir eksi bir. O zaman demek ki arkadaşlar r eksi biri bulacağız. Gelin burada iki çarpı eksi birin dördüncü kuvveti eksi, eksi birin üçüncü kuvveti eksi, eksi birin ikinci kuvveti diyeceğim. Burası pozitif iki. Burası negatif kalıyor. Dışarıda da bir negatif var. Artı bir diyoruz. Burası pozitif oldu ama önde negatif olduğu için eksi bir oldu. Şunlar gitti. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı geldi. Px polinom derecesi dört diyorsa arkadaşlar siz direkt en basit hali Px eşittir x üzeri dört alın. P Qx polinomun derecesi de üç diyor. Yani Qx de arkadaşlar ne diyelim? X küp. Böyle temsil edebilirsiniz bunları. Ama bizden Px ise Qx küpü istiyor. Yani şimdi biz bunları yazmayı biliyoruz. Şu, şunu x küp yapacağım. Şuradaki x'i de x küp yapacağım arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey gelecek. X küp eşittir X'in yerine x küp yazıyorum. Bir de şu dışarıdakini de yine yerine koymak zorundayım. Bu da eşittir x üzeri dokuz arkadaşlar. Demek ki şu px arkadaşlar x üzeri dört iken qx küp eşittir x üzeri dokuz. Bunları çarptığımızda üstlerden biliyoruz. Üst taraflar toplanıyordu. X üzeri on üç gelecek. Derecesi on üç olacak arkadaşlar. Bize demiş ki Px verilmiş, Qx verilmiş. Polinom aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Şimdi iki ile bir polinom çarpılırsa polinom olur. Bir polinomla başka bir polinom toplanırsa yine polinom olur. O zaman direkt şuraya artı diyeceğim. iki diyeceğim. X kare artı üç. Bu ne? Qx değil mi? Qx yani çarpmış halini oraya yazdım. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Eşittir diyelim. X kare artı dört x eksi bir artı iki x kare artı altı diyeceğim. Burada iki x kare var. Burada bir tane var. üç x kare artı sadece dört x var ve altı ile eksi bir topladığımda da artı beş gelecek arkadaşlar. C şıkkında cevabı görüyoruz. Soru on beş arkadaşlar. Polinomun x eksi üç ile bölümden kalan beş diyor. Şimdi px'in x eksi üç ile bölümünü soruyorsa bunu sıfıra eşitliyorum. X eşittir üç alıyorum. Benden P üçü istiyor. Yani bunda kalan beşmiş. P üç beş arkadaşlar. Tamam. P üç beş ise buradaki x'i üç alacağız arkadaşlar. Eşittir diyeceğim. üçün karesi değil mi? X'i üç aldık. Artı üç a artı a eşittir beş diyeceğim. Sonra dokuz artı dört a eşittir beş. Sonra dört a eşittir beş eksi dokuz eşittir eksi dört. A eşittir eksi bir değerini bulacağız arkadaşlar. Evet, bu testi bitirdik şimdilik.